Ne oldu? Uyku tutmadı tabii.
Yok enişte. İçim içime sığmıyor benim. Mithat'ın yaptıklarını düşündükçe ona olan kinim, öfkem... Nasıl o katillerle gitti, işbirliği yaptı. O tetikçileri ailemize soktu.
Melek, bana bunu daha önce bir kere daha söyledin. Katil dedin. Şimdi abi kardeş tetikçi diyorsun. Nedir? Benden sakladığın bir şey mi var?
Var. Var. Hani ben kayıt yapmıştım sana. Dinletmeye getirmiştim, hatırlıyor musun?
Evet, şurada. Ben o sıra dinleyemedim. Sonra sorgu sual ettim. Başka şey dedim falan.
Söyleyemedim. Mithat engel oldu. Kandım yani yalanlarına. Söyleyemedim. Enişte, benim ablamın, yeğenlerimin katilleri Burak'la Murat.
Ve sen bunu şimdi söylüyorsun öyle mi?
Özür dilerim. Özür dilerim. Söyleyemedim. Bir ton şey yaşadık biliyorsun. Mithat her seferinde beni de kandırdı. Beni de kandırdı.
Bunlar çoktan ölümü hak etti. Ama şimdi öyle bir şey söylüyorsun ki ölüm onlar için kurtuluş olur.
Emin misin, adresi bu mu?
Telefon numarasından bir lokasyon tespit ettim. Nokta atışı değil. Ama etrafında başka bina yok.
Burada mı yani babam?
Olabilir kardeş. İhtimal dahilinde.
Hadi gidelim. Halidem hoş geldin.
Hoş buldum.
Ben dışarıdayım.
Ben beraber kahvaltı yaparız diye gelmiştim ama işiniz var galiba.
Aslan Bey adrese ulaşmış. Galiba babamı buldum Halide.
Oraya mı gidiyorsunuz şimdi? Tamam, ben de geliyorum.
Halidem.
Ali Rıza, biz seninle konuştuk, anlaştık, unutma. Hem ayrıca senin yön duygun iyi değildir. Ben olmadan biraz zor bulursunuz orayı.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum.
Arabadan çıkmayacaksın. Beni bekleyeceksin.
Bakarız.
Of.
Bunları tasdik ettirmemişsiniz İpek Hanım.
Aa, hemen hallediyorum Rasim Bey.
Ya insanla uğraşmak ne zor ya. Yani bir iş veriyorsun sonra kendin takip ediyorsun. Yani ben sizi takip etmesem şu koca şirket püf.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Haşmet Ağa.
Hoş bulduk Kara Hasan.
Çok güzel yeni modeller var, bir görmek isterseniz.
Hasan'la konuşacağım.
O zaman ben size bir kahve söyleyeyim. Ama yine de gitmeden bir bakın bence.
Tamam Rasim, tamam. Sen kahveleri söyle hadi. Buyur ağa, büroya geçelim.
İpek abi.
Yok, işim uzun değil. Sizde bir emanetim var.
Hayırdır ha, ne emaneti?
Murat, elinizde olduğunu biliyorum. Onu bana vereceksiniz. Kara Hasan, Murat nerede?
Halide sen burada bekle. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz.
Ali Rıza o zaman babamlara haber verseydik. Yani Sabri abiler falan gelirdi.
Bu benim meselem, ben halledeceğim.
Tamam da olmaz ki böyle iki kişi.
Biz böyle çok mekana girdik. Halide merak etme.
Halide anlaştığımız gibi arabada bekle. Haber vereceğim ben.
Yalan dünyayı üç kez dolaşana kadar doğru anca bir kez dolaşırmış. Siz de babanızı sattınız ama gerçeği saklayamadınız. Ailemin tetikçisi sizsiniz.
Öyle. Ailemi biz yok ettik. Babam emir verdi. Biz de yollarını kesip onları öldürdük.
Şunu çözün.
Ağam, emin misin?
Aa ne yapacaksın bize de söyle.
Ferit, çöz şunu. Şimdi seninle bir yolculuğa çıkacağız.